Bebeğimiz için yeni bir beşik geliyor.
Hadi bakalım.
Yaşasın.
Gidiyoruz.
Yusuf ya, bu kaçıncı beşik kurulumu?
3.
Yusuf geldikçe yeni bir beşik kuruyoruz biz.
Ama bebek büyüyor, ne yapalım?
<laughs> Bebek büyüdükçe yeni bir beşiğe ihtiyacımız oluyor.
Dur bakalım.
Fatih Selim ve Yusuf bu gece yine bir beşik kuracaklar. Acaba bu seferki beşik nasıl bir şey? Biraz size ben ipucu vereyim mi?
Güzel bunu.
Hamak şeklinde bir beşik aldık. Bebeğimiz bunun içerisinde çok rahat uykuya dalacakmış.
Dur Yusuf bakalım.
Aa,
Hamak, evet. Bayılacak bence buna. Çok sevecek.
oo.
Wow, şuraya bakın, rengine bakın.
Ben bunu kuracağım.
Çok güzel.
Hayır. Hepsini Fatih Selim alıyor.
Almadı, daha ilk parçayı aldı. Diğerlerini de sen çıkar teyzeciğim.
İlk önce kurulumuna bakacağız. Her şeyi çıkarıp şöyle kıyıya koyun. Evet, buraya, hepsini buraya sıralayacağız. Şöyle içinden çıkan parçaları görelim.
Ay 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 ay. Arkadaşlar bakın, beşiğimizin parçaları burada.
Ya hepsini kendisi takmak istiyor.
Yusuf'la Fatih Selim yine anlaşmazlıkla işe başladılar.
Bunların hepsini sen mi takacaksın?
Hepsini siz takmayacaksınız. Hepsini enişten takacak.
Evet, ben takacağım.
Siz sadece yardım edeceksiniz, tamam mı?
Tamam bırak. Bırak koy şuraya. İstemiyorum ben.
Yusuf'cum ikiniz birlikte tutun o zaman. Bana bir söyler misiniz, aranızdaki anlaşmazlık nedir?
Ya hepsini o takacakmış.
Hayır, ben takacağım. Ben takacağım.
Enişten takacak zaten hepsini.
Şimdilik tutuyorum ya.
Bakın bakın, şimdi bunların kavgalarına bir çözüm bulmalıyız.
Takacağım.
Beşiği böyle yaparsanız kuramayız çocuklar. Şimdi açıldı işte.
Al bir tane. Al bir tane.
Tamam, hepsini eşit paylaştırın, tamam mı?
Bırak.
Kavga etmek yok.
Hepsini sen mi alacaksın ya? Sen bağlayacaksın.
Fatih Selim, orada kaç parça var?
Koy şuraya.
Kaç parça var?
Tutma koy şuraya. Tutma.
Yusuf'cum ama bak lütfen.
5 parça var.
5 parça varsa eşit paylaştırın, bir parçası ortada kalsın. O takılmaz artık anneciğim, hepsini aç.
Fatih şuraya koyar mısın? Fatih onu şuraya koyar mısın? Hepsini aç şöyle. Çek.
Çıkartın. 2 parçası Yusuf'ta, 2 parçası Fatih Selim'de kalsın bence.
Onu çekme, onu çekme. E diğeri. Bence ikisini de takmayalım.
Ama abiler böyle tartışırsa bebek ağlar. Bak bebek ağlıyor
Bak
Ama ikisine de
nitekim.
mızıklanmaya başladı bebekçik de
takmayalım.
Evet.
orada.
İkisine de takmayalım. Hepsini eniştem tak.
Evet.
Öyle yapacak zaten, enişten kuracak biz de.
Fatih takmayacağız ikimiz de.
<laughs> Şu poşetin içindekileri çıkartın. Yastık mı koymuşlar bakalım bebeğe?
Yastık.
Diğeri ne?
Yorgan.
Yorgan mı? Aa, yorganın ne işi var? Bebeğin battaniyesi var zaten. Aç bakalım.
Aa, o da galiba şey yapıyor. Daha da ısıtıyor.
Aa, ben anladım. Hamağın içine sermek için. Yumuşak olsun diye.
Ha.
Yırt yırt poşeti. İpleriyle sağlamlaştıracağız tabii ki.
Fatih hadi halat çekmece.
Hayır, hala çekmece değil, ben kurmaya başlıyorum.
<laughs> Halat çekmece oynayacaklarmış. Hemen de başladılar.
Abicikler.
Bak bak bak, şunlara bak. Hemen kendilerine bir oyun buluyorlar.
Hani siz bana yardım edecektiniz ya.
Tam ucundan. Bu daha da hızlı.
Buldukları halatla halat çekme oyunu oynamaya başladılar.
Ay.
<laughs> Kurulumu nasılmış? Kolay mıymış?
Evet.
Pratik miymiş? Tamam, başlıyoruz o zaman.
Olduğu için bunları böyle birleştiriyoruz ilk önce. Tamam mı gençler?
Tamam.
Şöyle birleştirdik mi? Şimdi bir tane küçük parçası vardır bunun.
Evet.
Küçük parçası da.
Evet.
Böyle buraya gelecek.
Niye?
Şöyle.
Vida yerleri de var değil mi?
Tabii ki vida yerleri de var.
Tamam, süper.
Buradan video çakınca oradan çıkacak değil mi?
Buna Yavuz Emre bayılacak. Bence bayılacak ve bundan sonra
Efendim?
Buradan video çakacak, buradan çıkacak.
hiç annesini üzmeyecek.
Evet.
Hamağa yatar yatmaz uyuyacak bence. Onun daha önce kullandığımız şu beşiği vardı biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunu çok sevdi. Bayıldı. Oyuncaklarıyla oynuyor.
Yavuz Emre.
Yavuz Emre'nin en sevdiği. Abisi onu sevmeye gitti şimdi.
Hadi sev beni.
Bir tane pul tak.
Sırayla takacaklar.
Ben buna taktım. Sen de buna tak Fatih Selim.
Benim şeyim şuna tak şuna.
Var yok. Tamam.
Birlikte yaparlarsa işleri daha kolaylaşır.
Bir tane de şundan alacağız.
Daha çabuk biter. O yüzden birbirlerine destek oluyorlar.
Baba ben onu
Sen başla, senin yanındakine tak.
Kurulumu beraber yapıyorlar.
En yakındakine.
Yavuz Emre bebek de burada onların işlerini bitirmesini sabırsızlıkla bekliyor. Diyor ki bana yeni bir beşik geldi. Yaşasın, hamak var, hamak diyor.
Ben yapayım. Ver.
Bak bu beşiğine bayılıyor zaten arkadaşlar. O kadar sevdi ki bu oyuncaklarını.
Yusuf buna tak, öbür tarafa doğru.
Sürekli onlarla oynuyor biliyor musunuz?
Öbür tarafa doğru.
sola doğru.
Müzik çalıyor bir de.
Buraya
Onları elleriyle yakalamaya çalışıyor, tutmaya çalışıyor.
Ben takayım sen sık. Ben takayım sen sık.
Çok sevdi bu
doğru mu?
Evet.
oyuncaklarını. Eminim hamağını da çok sevecek.
Hadi bakalım sıkın bakalım.
Burada başka parçalar da var.
Bunlar da var.
Evet.
Bunlar da tamam böyle yere basmasını sağlayacak olan kısımlar.
Tamam. Arkadaşlar Yavuz Emre'nin en sevdiği beşiği bu oldu biliyor musunuz?
Böyle.
Doğduğundan beri hep bunda yatıyor.
Bak sen böyle tutuyorsun, böyle atacaksın. Bak bu şekilde bastırırsan daha rahat.
Bayılıyor bunda yatmaya. Böyle ayakları bakın artık buraya değmeye başladı. Bu beşik ona küçük gelmeye başladı. O
Ha böyle mi?
Gevşettin yine.
yüzden biz de ona yeni bir hamak aldık.
Ha.
Bakalım bu hamakta ne kadar zaman yatacak. Ama size şöyle bir şey söyleyeyim. Çok sevdiği beşiğinden vazgeçemeyecek gibi geliyor bana.
Biraz
Çünkü şu oyuncaklarla oynamaya bayılıyor. Bunları tutmaya çalışıyor, elleriyle yakalamaya çalışıyor.
Yine sıkı olur.
Zaten biraz bana doğru.
O kadar seviyor ki bu oyuncağını.
Tam o çıkmış artık.
Üstündeki oyuncaklar onu çok eğlendiriyor.
Bastır.
Uzun zaman hiç ağlamadan durabiliyor. Ama bakın, bakın ayakları artık beşiğe değmeye başladı. Kocaman oldu bu çocuk. Büyüdü artık.
Sık onu da.
Büyüdüğü için beşiğe sığmıyor.
Evet.
Neşeleniyor bakın, yine tepinmeye başladı. Çığlıklar atıyor oyuncaklarına. Çok mutlu oluyor onları gördüğü zaman.
Teyzesi bakar mısınız? Sıkıyorlar bunlar.
Bakalım Yusuf. <laughs> Oo, çok iyi.
Benimki bitti.
Usta, küçük usta nasıl gidiyor işler? Evet.
<laughs> Çok iyi gidiyor.
Şimdi sıra bende. Ben
Sıktı.
Sırayla sıkıyorlar vidaları.
kontrol edeceğim. Evet, kontrollerini sağladım ben bunların.
Şurada bir tane daha sallanan pusetimiz var. Size onu da göstereyim. Bakın. Yavuz Emre bunu pek sevmedi ama biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu oturtturduğumuz zaman çok uzun süre kalmıyor. Canı sıkılıyor burada. Bu böyle sallanıyor aslında. Şöyle kendi kendine de sallanıyor. Otomatik de sallanıyor. Fişe takılı bakın orada. Buna yatırdığım zaman çok kısa süre eğleniyor. Hemen ağlamaya başlıyor. En sevmediği puseti bence bu. En çok tabii ki şu karşıdaki beşiğini seviyor. En sevdiği beşiği bu olabilir.
Ben de en çok bunu sevecek.
Ama Benim duyduğum kadarıyla bu hamakları da çok seviyorlarmış. Yeni favorisi bu olabilir.
Babalar da yatabiliyor mu?
Yatamıyor maalesef.
Bütün çocuklar sıkılmamış aldım.
Maalesef. Çocuklar da yatamıyor.
Sıkıldı, sıkıldı.
<laughs> Sizi taşımaz.
Şimdi ne yapacağız? Ama
Şimdi siz bunu böyle tutacaksınız, tamam mı?
Maalesef taşımaz sizi.
Buradan sen tut, buradan sen tut. Sen de buradan tut Yusuf.
Evet.
buradan ikimiz ortadan tutalım.
Hayır. İkiniz oradan mı tutacaksınız? Ama ben gözükmeyeceğim o zaman. Sen buradan tut Fatih. Otur aşağıya. Otur yere.
Yo, ayakta da durabilirler, fark etmez.
Heh.
Usta, ben su parkı yapıyoruz usta.
Ne yapıyorsunuz usta?
Hadi şuradan tut. Su parkı yapıyoruz usta.
Hadi.
Şuradan tut.
Sıkı sıkı tutun, tamam mı?
Bak. Oyun parkı yapıyoruz usta.
Yavuz Emre bebeğin hamağını kuruyoruz arkadaşlar. Orada heyecanlı heyecanlı bekliyor bakın. Bu beşiğinde yatmaya devam ediyor.
Buraya. Evet, ben çok heyecanlı.
En sevdiği beşiği bu. Çok seviyordu onu.
Aqua park yapıyoruz biz.
Hamağını da bakalım sevecek mi? Hep birlikte göreceğiz.
Aqua park yapmıyor muyuz?
Biraz sonra onu hamağa yatıracağız. Kurulum nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Güzel.
Başarılı mı?
Evet. Şimdi Fatih Selim tarafını takacağım.
Zorlandınız mı kurulum yaparken?
Hayır, hiç de zorlamadı değil mi çocuklar?
Fatih tutma.
Yusuf,
Çok lazım.
Tutma.
sen her geldiğinde yeni bir kurulum yapıyoruz değil mi teyzeciğim?
Sen benimki
Şimdi sen...
Bir türlü kendi aralarında anlaşamıyor bu çocuklar da.
yapılırken ne yapma.
Sen yaptın, ben yaptım kavgası.
Benim kurulurken sen tutuyordun, sen tutuyordun. Şimdi ben tutacağım diyorum.
<laughs> Sen tutuyorsun, ben tutuyorum kavgası yapıyorlar, evet. <laughs> Sizi şaşkınlar sizi.
Ya yapma yapma.
Fatih Selim, bir bana bakar mısın?
Bu kapışma alıyor.
Fatih Selim, bir şey soracağım şimdi.
Annesi ya, ben bununla yatamaz mıyım şimdi hamakta?
Hayır, yatamazsın.
Bunun büyükleri var mı babalar için olanı? Ver bakalım.
Var tabi. Ah, çeviriyoruz, yaşasın.
İkimiz de
Yaşasın, gövdesi hazırlandı. Aa, ne kadar güzel.
Sıra biz tutuyoruz. Şimdi biz tutuyoruz.
Çok tatlı oldu.
Şimdi bir dakika durun. Böyle buraya koyalım.
Çok güzel.
Bence de çok güzel.
Şimdi bunun örtüsünü açmamız lazım. Bakın örtüsünü de şöyle açıyoruz.
Üstüne otururuz. Yusuf.
Benimki daha iyi.
Hacı geldi.
Bir dakika.
Aa, onda da oyuncaklar var. Getirsene, göstersene. Bunları da elleriyle yakalamaya çalışacak. Yaşasın.
Aa,
Aa, niye çıkardın Yusuf? Bozuluyor öyle. Hemen geri takmalısın.
bozulmaz.
Çocuğumun oyuncaklarını bozuyorsunuz ya. Abileri, niye böyle yapıyorsunuz?
Ben bozmuyorum ki.
Şimdi bakalım nasıl takacaksınız.
Ben bozmuyorum.
Çıkarttığın gibi Yusuf takabilecek misin acaba? Hı? Ah, Yusuf şimdi galiba bebeğimizin oyuncağını bozdu. Taktın mı? Bravo, bravo, süpersin.
Hayır.
<laughs> Orayı büzdürüyoruz takarken.
Ben sana
Bakayım nasıl taktı.
sormamak istiyorum.
Şöyle. Yavaş olun çocuklar.
Ama siz hani bana yardım edecektiniz.
Yardım etmiyorlar. Yardım etmedikleri gibi bir de evin içinde koşturmacı oynuyorlar. Ama durun, telefonda çalıyor bir taraftan. Hanginize bakayım ben ya? Allah Allah. Hamamımızın örtüsünü de kurduk. Bu parçayı da geçirdikten sonra artık gövdesine takacağız. Montaj yapacağız.
Bebek süpürge.
Çok az bir zamanımız kaldı. Bebeği yatıracağız ve sallamaya başlayacağız.
Geliyor geliyor.
Çocuklar biraz uslu durur musunuz?
Ya belki
Aa, Yavuz Emre'nin sesi gelmeye başladı. Ağlayacak herhalde artık. Yavuz Emre lütfen ağlama.
geliyor geliyor.
Gülüyor mu? <laughs>
Geliyor.
Gülüyormuş Yavuz Emre, gülüyormuş.
Tipe bak tipe.
Ay kuzucuk, minik kuzucuk. Halatlarımızı buradan takıyoruz.
Hediye değil mi?
İkisini birden geçiriyor. Bir tanesini taktık.
Almamıza gerek yok.
Sonra şuraya takacağız ve sallanmaya başlayacak.
Babacığım.
Yaşasın.
Ay, ikisi çok çok yumuşak.
Ya ben çok
Yumuşacık değil mi?
Güzelmiş.
sevdim bunu. Ben de istiyorum bir tane ya.
Ben de ya. Ben de.
Ben bile istiyorum sanırım.
Ben de.
<laughs> O zaman Yavuz Emre'ye sıra gelmeyecek bu
Yavuz Emre günümüzün şansı.
Yavuz Emre sen sallandıktan sonra biz sallanacağız babacığım, tamam mı?
gidişle. Yavuz Emre sen beşiğinde yatmaya devam et. <laughs> Biz bunu daha çok beğendik. Bu sana oluyor oluyor. Küçük gelmiyor. Biraz daha yatarsın sen bunda. Ama abicim neredeyse ayaklarım artık kıvrılmaya başladı içinde. Bakın bu bana çok küçük geliyor. Bebeğin sesini duyuyor musunuz? Konuşuyor galiba. Sinirlenmeye başladı. Sonra ağlayacak. Böyle yapmaya başladıktan sonra birazcık zaman geçmeden hemen ağlamaya başlıyor.
Tuvaletini yapıyor.
Ah, yoksa altına mı yapmış? <laughs> Yusuf kokuları duydu.
Kokuyor. <laughs>
Ya uydurma Yusuf abicim, işte öyle bir şey yok, yapmadım ben.
Benim oğlum yapmıyor Yusuf abisi.
Kokuyor mu? Kokuyor.
Bak seslere, bak seslere. Söylenmeye başladı. Bir de kendi kendini sallıyor bakın arkadaşlar. Hareket ettikçe beşik sallanıyor ve bu sefer <laughs> beşiği kendi sallamış oluyor.
Ay. Fatih ne diyor ya?
Miyavlıyor gibi değil mi?
Küçük bir kedi bu.
<laughs> Küçük kedicik. Miyav mu diyorsun sen?
Ben anladım. O yüzden.
Aa! Bak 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 bak. Dönecek neredeyse, dönecek.
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Bunun iki tanesini nasıl takacağız?
Şimdi takacak.
Takacağız bir dakika bekleyin.
Baban gösterecek bak biraz sonra.
Ben anladım işi. Şu iki tanesi nasıl takacağım?
Anladın işi. <laughs>
Ha, iki tanesini şuraya takacağız. İki tanesini şuraya.
Yusuf bence müziğini değiştir. Belki biraz değişiklik olur. Başka bir müzik aç ona.
Arkadaşlar ben anladım.
Sıkıldı bence.
Şu ikisini şey yapacaklar. İkisini takacaklar ipleri. Bu arasının da ikisini takacaklar ipi.
Evet evet, aynen öyle olacak galiba.
Ama bir de şu sorun var.
Aa, abicim ya.
Bir de şu sorun var.
Sıkıldım, çok sıkıldım.
Bir de şu sorun var. Düşebilir.
Niye düşsün?
Düşmez.
Düşmez anneciğim.
Hani dönüyor ya.
Dönmeyecek, onu baban çok sağlam bir şekilde yapacak, tamam mı? Ağlamaya başlıyor. Eyvahlar olsun. Ağlarsa ne yaparız? Uyumaması lazım.
Altı kokuyor.
<laughs> Altıma alın diyor o zaman.
Evet.
<laughs> Bak çok sinirlendi, çok kızdı.
Bu tahtalar biz çıksak kırılır mı?
Kırılmaz.
Evet. Üstüne çıkarlarsa kırılırlar mı?
Hazır mı? Hazır mı?
Evet bitti.
Oo süper.
Şimdi bağlantı aparatlarını takıyorum ve bitiyor.
Aa, hemen Yavuz Emre'ye bakmam lazım. Ağlıyor. Bir dakika beni bekler misiniz?
Bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, hamamımızı artık takmak için hazırız.
Kaldır bakalım. Ben yardımcı. Bir dakika ben yardımcı olayım.
Bakın şurayı geçiriyoruz ve tamam.
Burası takıldı.
Yusuf da orayı takacak. Aferin Yusuf sana.
Evet.
Bravo.
Fatih Selim için birazcık küçük bu hamak.
Ama taşır taşır.
Taşımaz seni anneciğim. Büyükler için olan hamaktan sana alalım mı? Senin için de sipariş alayım.
Evet bana da.
İkiniz için de ben büyükler için olan hamaktan sipariş vereyim.
Şimdi bu böyle altına mı sevinecek annesi?
Ama böyle sallanır mı?
Sallanan hamak alacağım. Evet, onu içine koyun. Yastığını da getirin.
Yastığını da ver.
Ay ne kadar güzel oldu.
Küçücük yastık bu. Buna yatamaz ki Yavuz Emre.
Çok güzel.
Zaten yapma yapma.
Süper. Anneciğim yapma, seni taşımaz anneciğim. Hadi şimdi sıra bebeğimizi
Ben böyle sallanırım.
Bebeği almaya geldi.
getirmekte.
Yapmayayım. Evet, yavaş Aynı yerden sallanır.
Arkadaşlar bakın bebeğimizi yatırıyoruz. Ay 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 ne güzel oldu.
Bırakın bakalım. Hadi sallayın yavaş yavaş.
Yavaş yavaş sallayalım.
Ay çok sevdi oğlum benim.
Aa bayıldı bayıldı.
Çok güzelmiş bu.
<laughs> Bakın ne güzel oldu.
Çok güzelmiş, gülüyor. Bakar mısın şu gülüşlere bak.
Sevindi mi?
Hadi bu taraftan sallayın gelin.
Ne kadar şirin oldu. Tam ona göre bir beşik. <laughs> Bence bunu çok sevecek. Artık burada uyuyacak.
Gidiyor.
Gülüyor mu? Bakayım. Bakın böyle uyuyor. <laughs> Çok mutlu oldu bence. İki abisi birden. Arkadaşlar hamamımızı Yavuz Emre şimdiden çok sevdi
Yusuf şöyle yapalım mı?
<laughs> Bayıldı bayıldı.
bence. Bence de bayıldı. <laughs> Ben de öyle düşünüyorum. Yavuz Emre'nin en keyif aldığı beşiği bu olacak bence.
Öyle yapma.
Harika bir beşiği oldu arkadaşlar. Çok sevdi. Oğlum mutlu.
Benim yerimde orası senin. Orası senin.
Bayıldı bayıldı bebeğimiz hamağına bayıldı.
Ya orası senin. Ya benim yerimi kaptı. Orası senindi.
İkiniz beraber durabilirsiniz. Bir şey olmaz.
Hayır istemiyorum. Sıkışıyorum.
Ama sıkışma.
Orası senin.
İkiniz beraber sıkışın.
Hayır orası onun yeriydi.
Teyzeciğim bir şey olmaz o kadardan. Yan yana duracaksınız.
Hayır.
Fatih Selim sen nerede oturmak istiyorsun anneciğim?
İstemiyorum.
Babanın olduğu yere geç sen de.
Yo sıkışıyorum. Yana kay biraz ya. Git oraya.
Geçinemiyorlar gördüğünüz gibi.
Çok tatlı. Altındaki örtü çok şey.
Bebeğimiz hamağında çok mutlu arkadaşlar. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Çok güzel babacığım.
Aa burada bir şey var.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?
Evet.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Orası sallama yeri.
Bay bay.
Böyle sallıyor.